Şimdi çok önemli bir konuya değineceğim. Evlilik, geç evliliği neden önermiyoruz diye. Yani geç evlilik derken mümkün olduğunca çok ileri süreçlere alınmaması gerekiyor. Çünkü e, bedende bir takım enerjiler birikiyor ve bu biriken enerjilerin bedenden atılması gerekiyor. Atılmaması durumunda bu enerji kuru sıcak bir enerji olduğu için beyne bir akım yapar ve beyinde karmaşık psikolojik sıkıntıların açığa çıkmasına sebebiyet verir. Dolayısıyla karşılıklı erkek ve bayanın bu enerji akımlarının birbirini emmesi sonucunda, çünkü ne olursa olsun bayan aslında başlı başına soğuk mizaçlıdır. Bütün her şeyi kenara bıraktığımızda mizaç kısmını, erkek başlı başına sıcak mizaçlıdır. Dolayısıyla bu enerjilerin birbirini dengelemesi gerekmektedir. O yüzden eğer ki geç evliliğe doğru hani gidilir ise şayet, yani kişi hayır ben evlenmiyorum. Bakın şey kısmını bir kenarda bırakıyorum. Çünkü bana şu şekilde çok mesaj gelmiş. Hocam hani bulduk da mı biz evlenmedik veya hani ben biraz espri yapmıştım orada. Ama şöyle bir kesim daha var. Evlenmiyorum diyor. Yani evli, evliliğe ihtiyaç duymuyorum. Yani evliliğe ihtiyaç duyulmaması gibi bir durum e, çok yani <laughs> şeye aykırı. Yani fıtrata aykırı bir durum. Onu belirteyim. Çünkü bedende biriken o enerjinin mutlaka bir şekilde e, boşaltılması gerekiyor. O enerji hani olmaması gereken yöntemlerle boşaltılırsa çok ciddi zararları var. Çok ciddi sakın, sakıncaları var. Dolayısıyla bu ancak hani evlilikle ve hani e, cinsel yolla boşaltılabilecek bir yöntem. Dolayısıyla e, biz çok fazla evliliğin geciktirilmemesini öneriyoruz. Eğer kişi <coughs> evlenmemiş veya böyle bir şey hani nasip olmamış ise ve bu tarz bir enerjiyi bedeninde de çok fazla hissediyorsa nemli soğuk gıdaları ile bolca beslenerek bunu baskılaması gerekiyor. Bunun yanında ayrıca oruç tutmasını öneriyoruz ki o enerjinin kaybolması sağlansın. Aksi durumda bu enerji beyinde birikir ve kişide bir takım psikiyatrik, psikolojik durumların açığa çıkmasına sebebiyet verir. Bunu da e, bir <laughs> borç olarak söylüyorum çünkü söylenmesi gereken bir şey. Ha, bir durum daha var. Mesela şöyle mesajlar çok geldi. Hocam eskiden büyükler birileri aralara, araya girerdi ve bir şekilde insanlar birbirleriyle tanıştırılır ve evlenirlerdi.
Herkes sonuçta hani birini bulacak, evlenecek diye bir durum yok. O nedenle aslında şu süreçlerde en büyük eksik büyüklerin araya girmeden tamamen çekilmesi. Bu çekilmenin en büyük sebebi muhtemelen hani sorumluluk almaktan çekinme ve korkma durumu bence. Hani genel olarak bu şekilde olduğunu düşünüyorum ama büyüklerin bu durumlarda inisiyatif alması gerekmekte. Çünkü bu, bu, bu mesaj çok çok fazla geldi bana. Hocam hani evlilik hani hususunda birilerinin araya girmesi lazım diye. O nedenle birincisi evliliği az önce e, bahsettiğim nedenlerden dolayı bedende biriken bazı enerjiler var. Bu safranın keyfiyetini arttırır. Bu safranın keyfiyeti artınca beyinde bir e, dolaşıma katılır. Yani beyne doğru gider. O enerji boşaltılmadığı için bir takım sıkıntılar oluşur. O nedenle bunu geciktirmemekte fayda var arkadaşlar. Evet. Hocam evlenemeyenler için hangi gıdaları öyle? Nemli sıcak değil, nemli soğuk, e, yoğurt, süt ürünleri, süt süt ürünleri tabii vücuda zarar vermeyecek şekilde. E, karpuz bu şeyin içerisine giriyor. Hani bu gıdalardan faydalanılabilir. E, salatalık, sebze yemekleri, nemli soğuk genelde salatalıklar, işte marul, domates, e, salatalık bu gıdaların içerisine giriyor ki keza yoğurt ve ayrıca oruç tutmayı tavsiye ediyoruz. Şimdi burada hocam kocayı umursa, umursamazsak daha mı iyi gider? Eğer ki evliliğin içerisinde artık çocuk da var ise beklentileri en aza indirmek ve bunun yanında e, yani umursamamak biraz hani <laughs> uygun bir cümle değil bence. Hani beklenti olayını en aza indirmek. Çünkü beklenti arttıkça evlilikte hasarlar daha çok artıyor. Beklentiyi azaltarak e, bir takım e, sevginin yollarını açmak gerekiyor. Hani burada tabii detayı bilmek lazım ama mutlaka bir yöntem bulmak gerekiyor. Özellikle bu konuda e, bayanların birazcık daha e, stratejik davranması gerekiyor diyeyim. Yani daha uyanık davranmaları gerekiyor. Bir şekilde eşinin gönlünü yapması gerekiyor ki e, o hususta bir takım e, çözüm yolları bulunabilsin. Çünkü kocayı umursamamak değil, beklentiyi en aza indirdiğiniz zaman eşiniz evinize gelir gelmez o beklentilerle yanına yaklaştığınız zaman kişi de onun farkında değilse eşiniz, o zaman sıkıntılar daha çok büyür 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 ve sonuç alamazsınız. Ama beklentiyi sıfıra <laughs> en aza indirdiğiniz zaman o zaman karşı taraf bunu fark ettiği zaman belki hiç beklemediğiniz bir şekilde size destek olmaya başlar.
Her evlenen gerçekten sıkılıyor mu? Burada bu soru birazcık şey, yani <laughs> her evlenen niye sıkılsın? Öncelikle ne beklediğinize bakıyor olay. Yani bütün olay e, mutluluk. Mesela bu şöyle bir cümle daha gelmiş. Mutluluğun sırrı ne? Mutluluk yönetilebilen bir şey arkadaşlar. Siz eğer ki sadece nefes almaktan bile şükredebiliyorsanız o zaman e, yanınızda var olan bir eşin size en ufak olumlu bir davranışı dahi sizi mutlu eder. E, bir hocamın şöyle bir tavsiyesi olmuştu. Bunu da buradan e, söylemek istiyorum ki belki de burada bir katkı sağlar dinleyen arkadaşlara. Manevi bir büyük, kendisi manevi büyüklerimizden birisi. Çok da kıymet verdiğim bir hocam. Hatta zaman zaman onun linkini bırakıyorum. Yılmaz Dündar hocam. Ee, bana şöyle bir şey vermişti, tavsiye vermişti. Demişti ki filan demişti, bir tane kum saati al. Ve bu kum saatini bir dakika boyunca dünyada yaratılabileceğin en olumsuz yerde kendini hayal et. Yani e, bunu bir şekilde tamamen yaşamayı sağlamanız gerekiyor. Yani şöyle değil mesela, aa işte ben bunu yaşamıyorum, aa çok şükür falan şeklinde değil. Gerçekten empati kurmak. Yani bir Arakan'da e, en kötü yerde bir barakada yaşadığınızı düşünerek veya e, size çok zulmeden bir e, Çin gibi bir yerde e, hapse düştüğünüzü düşünerek, yani en ağır koşullarda yaratıldığını hayal et demişti bana. Veya çocuğunla imtihan edildiğini veya veya bu çok artabilir. Bunu bir dakika boyunca hayal edin. Telefonunuzu da ayarlayabilirsiniz. Sonra çevirin. O kum saatini çevirin veya saatinizi yine ayarlayın. Size verilenleri hayal edin. Yani en ufak dahi olsa. Yani çocuğunuz sağlıklı olması veya hayırlı bir evlat olması veya şu an sizin sağlıklı olmanız veya eşinizin ilgilenmeyebilir sizinle ama evine sahip çıkıyor olması. Yani olumlu mutlaka bir şey bulunabilir ki bir önceki e, örneğe göre. O zaman sadece küçük şeyler dahi mutlu etmeye başlar. Çünkü mutluluk gerçekten yönetilebilen bir şeydir arkadaşlar. Bunu eğer bu şekilde düşünürseniz her evlenen gerçekten sıkılıyor mu olmaz. Çünkü sıkılan aslında kişinin kendi nefsidir. Daha iyisini ister, daha iyisini ister. Oradan sıkılır, oraya gider. E bizim <laughs> şu an yaratılış amacımız ne? Nefsi terbiye etmek. Eğer ki gerçekten e, nefsani hani tamamen istekle evlendiğiniz zaman her şeyden sıkılır, sıkılırsınız. Yani en basit Angelina Jolie ile kimdi onun eşi?
Ee, unuttum adamı. <laughs> Adamın ismini unuttum. Brad Pitt, ha evet. Onlar da boşandılar. Yani niye boşandılar? Çünkü tamam istediklerini aldılar. Bitti. E, ne oldu? Sıkıldı ondan. Bir sonraki, daha sonra o da, o da ondan da sıkılır. Yani sıkılmanın sonu yok. Orada sizin neye karar vereceğiniz önemli. Yani neyi istediğiniz, e, yani evlendim, sıkıldım. Yani burada çocuğunuzdan da sıkılabilirsiniz. O zaman her şeyden de sıkılabilirsiniz. Orada birazcık nefsani bir durumdur. Çünkü nefis hiçbir zaman tatmin olmaz. Dolayısıyla her şeyden sıkılacaktır o. Orada onun isteği olduğunu fark edip orada e, mutluluğu yönetip o mutlu olmanın yolunu bulmak lazım. Aksi takdirde yani mutlu olmak, hani ben şu anda hiç zannetmiyorum böyle çok çok mutlu olabilecek bir insan. Ama bulunduğu ortamdan, e, sadece bulunduğu ortamdan nefes alabilip şükredebiliyorsa, mesele şükredebilmek. Eğer şükredebiliyorsa en kötü ortamda dahi her insan mutlu olabilir. Şimdi hocam, şimdi herkes kendisi buluyor, bulamayınca evde kalıyor. E, eğer ki bulabilenler hani bulmuştur, ona hiçbir şey diyemeyiz ama bulamayan varsa çevremizde ve hani, e, çok utangaçtır, bunu ifade etmekten çekiniyordur. Bu durumda büyüklerin devreye girip, e, şey yapması lazım, bu hususta inisiyatif <laughs> alması gerektiğini düşünüyorum ben. Hocam karımız bize ilgi vermiyorsa ne yapmamız lazım? Burada yani ilgi göstermesinin biraz belki yollarını bulmak lazım ve, ve net bir şekilde konuşmak lazım. Aslında burada keşke elimizde, elimizde olsa böyle bayanlarla da erkeklerle de, e, teker teker konuşabilsek. E, çünkü yani, e, kendi kendini mutsuz etmenin, e, yolları bunlar aslında. Yani ilgi göstermediyse bir bayan kay-, kendisi kaybediyor aslında. Çünkü orada birini itiyorsunuz hayatınızdan. Yani sonuçta artık evlilik olmuş. Yani olmuş. Hele de çocuk varsa artık hani orada bir yöntem bulunması lazım. Yani ilgi göstermediği zaman ne olacak? Olan yine aslında kendisi, kendisine olacak. Ama eğer öyle bir durum yok, imkan yok ise, ilgi yok ise burada, e, o erkeğin hani beklentiyi en aza indirip elinden geleni yapması gerekiyor. Biraz da hani sevap hanesini doldurması gerekiyor. Çünkü orada verilmeyen ilgi, ilginin mutlaka, e, sabredildiği için çocuk var sonuçta. Orada bir, e, nasıl söyleyeyim, içine atma var. Sonuçta bir üzülme var. Onun mutlaka karşılığı olacaktır. Ama tabii ki öncelikli olarak birçok yöntemi denemek lazım. Hani orada eşin ilgisini kazanabilmek için. Eğer o sağlanamıyor ise o zaman hani, e, farklı hani yollar bularak, işte çocuğun, çocuğunu severek, orada eşine bir şekilde yollar bularak, anlatmaya çalışarak. Yani orada çünkü mutlaka, e, bu ilgisizliği oluşturan bir zemin var. O zemini bir bulmak lazım. Neden hani böyle bir adım atıyor o eş? Önce onu bulmak lazım. Hani o hala bulunmuyorsa orada, o zaman artık, e, beklentiyi en aza indirip, e, kişi hani kendi elinden ne geliyorsa, e, yapıp en azından çocuklarına iyi bir baba olmayı tercih etmesi gerekir. Hocam evlenip evlenmemek kendi elimizde mi? Kaderde olmadığından mı evlenilmiyor? Şimdi bu soru, hmm, yani ben kendi yorumumu ya-, yapayım mı? <laughs> Bilemedim. Şimdi burada ilahiyatçı arkadaşlar varsa nasıl düşünürler bilmiyorum ama, e, hani burada bir tercih söz konusu sonuçta. Hani siz bir insanı tercih ediyorsunuz. O yüzden bu hususta bir gayret gösterirsiniz. O gayrette eğer nasibinizde varsa zaten oluyor. Bu benim hani inandığım şekli. Ee, yani kaderde sonuçta böyle bir, eğer kaderde hani olmasaydı Efendimiz evliliği tavsiye etmezdi. Ee, ama hani nasip değilse o zaman hani engel oluyor. O zaman hani demek kişinin kaderinde yoktur diyebiliriz. Ama kişinin evlenip evlenmemesi aslında bir tercih yönüyle kendi elindedir. Yani şu açıdan kendi elindedir. Siz gayret edersiniz bu hususta, e, işte tavsiyeler olur, görüşürsünüz, kalbiniz o kişiye ısınır ve evlenirsiniz veya hani kalbiniz bir türlü ısınmaz ve evlenmezsiniz. O zaman evlen, evlilik olmuyorsa bir sürü görüşmeler oluyor ama olmuyorsa o zaman o kişinin kaderinde böyle bir şey yoktur diyebiliriz. Daha detaylı bilgiye sahip olun için daha uzman hani hocalarımızla görüşsek daha faydalı olur. Çünkü ben bu hususlarda gerçekten yanıltmak istemem insanları. Sonuçta ben kendi çapımda hani inancımı yaşamaya çalışan bir insanım. Ee, bizim hatalarımız olabilir ama daha uzman bilen ilahiyatçı veya hani bu konuda kendini yetiştirmiş kişiler varsa bu hususta daha sağlıklı bilgi verebilirler. Bu konuda vebale girmekten çok korkarım, açık söylemek gerekirse. Büyükler şöyle der: eşin öfkelenince sen sus, sen öfkelenince o sussun ya da abdest alıp kendini yatıştır. Ee, şimdi burada şöyle bir şeye değinmek istiyorum. Bakın <laughs> kalpler hemen azaldı bu kısma gelince.
Şimdi, eee, şöyle bir durum var bu kısımda. Mesela bir ara ben bir, eee, şeye katıldım. Clubhouse'da, eee, bir tartışıyorlardı. Orada bir psikolog falan da geldi. Eee, psikiyatri geldi ve dedi ki, eee, eskiden dedi yaşlı bir teyze olurdu dedi. Bunu erkek ve kadın için de söylüyorum. Lütfen bu hususta şey anlaşılmasın. Ama hani sabır yönü bayanlarda daha yüksek olduğu için, e, bayanlarda tabii ki bu konu birazcık daha hani, e, tolere edilebilir olduğu için söylüyorum. E, dedi ki eskiden dedi bir kadın dedi mesela işte on tane çocuk, ondan sonra tarlayı sürüyor, üzerine inekleri otlatıyor. Yanına gidiyorsunuz, nasılsın teyze, Allah'a çok şükür derdi. Ama şimdi bu bayan içinde veya erkek içinde bakıyorsunuz mesela yine on tane çocuk, adam sabahtan akşama kadar beden işi yapıyor. Gidip soruyorsunuz, Allah'a çok şükür diyor. Ama diyor şu anda bakıyorsunuz her şey tamam, kadının da erkeğin de yani neredeyse hani şey kriterlere baktığımız zaman, ama gidiyorsunuz bakıyorsunuz ya amca işte çok sıkıntılıyım falan. Hani çünkü niye? Beklenti. Beklenti çok yukarıda olduğu için şimdi kişi şurada, beklenti şurada. Buna ulaşamadığı sürece burada hep şikayet oluşur. Ama o teyzenin durumuna bakıyorsunuz. Ha şurada ama mesela aynı yer. Ha şurada ama beklentiler şurada. Yani beklenti yok. <laughs> Olmayınca yaşadığı durum ona zaten mutlu ediyor. Dolayısıyla yani bunun başka yolu yok. Ya evlenilmeyecek ama evlenmemenin kısmını da söyledim veya evliliği ayakta tutmak istiyorsa kişi yani bu konulara mutlu olmaya, yani mutluluk dediğim gibi yönetilebilen bir şeydir. O yöntemleri düşünerek mutlu olmanın yolunu bulması gerekiyor. Evet, burada çok güzel. Şimdi gençler mutlu olayım diye evleniyor, mutlu olalım diye, diye değil. Ya evlilik aslında çok böyle yönetilen bir şey. Yani çünkü <laughs> sadece karı koca evlenmiyor. Yani iki genç evlenmiyor. Bir bayan bir erkek evlenmiyor. Aileler de evleniyor. Ve hakikaten çok iyi yönetilmesi gereken bir mesele. Çünkü mesela bakın ayette diyor ya mesela inin birbirinize düşman olarak hepiniz dediğimiz, bakın Adem, Havva ve şeytan var. Yani iblis var ve burada mesela bakıyoruz karı, koca, yani Adem, Havva ve şeytan. İlk şey imtihana baktığınız zaman inin birbirinize düşman olarak hepiniz. Yani ilk indi, şey eğer ki e, orada karı koca eğer bu imtihan, çünkü şeytan da var arada. Bakın inin birbirinize düşman olarak hepiniz. Dolayısıyla evliliklerin içerisine mutlaka şeytan çok ciddi manada bir müdahaleye sahip. Yani müdahale ediyor. Çünkü bir, böyle bir emir var. İnin birbirinize düşman olarak hepiniz. Yani karı koca eğer bunu fark etmez, bu e, şeytanın oyunlarını o anda eğer m, bertaraf etmezse mutluluk olması mümkün değil. Çünkü o evliliğin içerisinde mutlaka uğraşacaktır. Mutlaka.
Orada bu durumu fark edip e, onları bertaraf etmek gerekiyor. Burada yine bir örnek vermek istiyorum. Faydası olacağına inandığım için söylüyorum. Bir gün yine bir hocamla bir arada otururken bana şöyle bir örnek verdi. Dedi ki, dedim ki hocam dedim mesela karı koca arasındaki ilişki nasıl yönetilmesi gerekir? Nasıl bir örnek verirsiniz dedim. Şöyle çok güzel bir örnek verdi. İnşallah sizlere de faydalı olacağına inandığım için anlatıyorum. Aksi takdirde gerçekten bir evliliği ayakta tutmak zor, çünkü emirden dolayı bakın inin birbirinize düşman olarak hepiniz var. Karı, koca ve şeytan. Üzerine özellikle vurgu yapıyorum. Ee, şimdi bizim hepimizde bir nefis denen bir mesele var değil mi? Bunu e, şeytan harekete geçirir. Ve kişi eğer ona uyarsa, çünkü şeytan bile şaşırır sonra yaptığına, insanın yaptığına. Dolayısıyla burada diyelim ki mesela şöyle bir örnek vermişti hocam. Demişti ki eşin dedi senden çay istedi dedi. Tamam mı? O anda şey başladı. Ee, şeytanın çalışması başladı. Ya sen niye buna götüreceksin? Niye sen uğraşacaksın? Niye sen yapacaksın diye başladı. Sen tam orada tartışacakken aklına Rabbinle diyaloğun geldi. Çünkü Allah'ın sevmediği bir şey orada senin bir tartışmaya gitmen. Bakın şey değil, tartışmaya gidilmesini sevmiyor. Orada hemen içinden tamam diyorsun, Allah'ım ben hemen o çayı yapıyorsunuz ve orayı bertaraf ettiniz. Orada size şeytanın olan bir hareketini bertaraf ettiniz ve çayı getirdiniz ama e, hala devam ediyor durum. Sonra eşiniz tekrar size dedi ki ya dedi ben dedi işte şu hemşin çayından istemiştim ya dedi sen niye bunu getirdin? Bakın hazırlamışsınız ama daha bitmiyor. Sizinle uğraş bitmiyor. Siz gittiniz tamam dediniz, yine onu bertaraf ettiniz. Bakın Allah rızası dediğimiz mesele budur. Allah için susmak. Orada tahammül etmekten bahsetmiyorum. İçinize atarsınız, içinizden söylenirsiniz. Bunun hiçbir kıymeti yok. Ama orada tamam susuyorsunuz ama susmanızın tek bir nedeni var. Allah için susuyorsunuz. Çünkü orada ufak bir öfkelenme ve karşı çıkma, bu eşe karşı çıkmaktan bahsetmiyorum. Orada o ortamı oluşturmak, yani şeytanın istediği o tartışma ortamını oluşturmaktan bahsediyorum. Siz Allah için dediniz ki Allah'ım seninle olan şu an sohbetim ve muhabbetim bozulacak şu anda. O yüzden ben gidip diğer yine çayı hazırlıyorum ve gidip hazırladınız. O hemşin çayını yine getirdiniz. Böyle böyle durdurduğunuz, söndürdüğünüz zaman o zaman zaten stratejik davranmış oluyorsunuz. Burada eşinize karşı değil, orada şeye karşı değil, şeytanın oradaki oyununa karşı Allah için uyanık davranıyorsunuz. Bu aynı şey bakın erkek için de geçerli, erkekler için de geçerli. Şu an dinleyen eğer e, beyler de varsa eşinizde aynı durum vardır. Sizden bir şey istiyordur, söyleniyordur. Orada stratejik olarak orada çünkü e, şeytanın nefsi avucun içerisine alması sonucu oluşan bir durum söz konusu.
Ve sonrasında bakıyorsunuz çok küçük fındık kabuğunu doldurmayan şeylerden rafların içerisine konulmuş düğümler var. Ve o düğümlerden sonra bakıyorsunuz artık birbirinden nefret eden iki insan açığa çıkıyor. O zaman da ne mutluluk oluşuyor, ne mutluluğun kapısını açabiliyorsunuz. Yani en başından şöyle oturup o kısımları bir temizlemek için gayret etmek gerekiyor. Aksi takdirde o tartışmaların sonu da gelmez. Küçücük meselelerden sonra artık büyür büyür gider. Naçizane benim de burada bir paylaşımım olsun diyorum. İnşallah faydalı olur.